Kılıcımı görüyor musun? Ölümün bundan olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün eski top lane serisini, yani A'dan Z'ye top lane serisini tekrardan aatrox ile yeni sezondaki karakter, yeni sezondaki eşyalarla beraber başlatmış bulunmaktayım. Biliyorsunuz daha önce böyle bir seriye başlamıştık ama yarıda kalmıştı. Şimdi ise bu seriyi en baştan yeni eşyalarla takır takır sıfırdan çekeceğim. Ee, bu serinin özelliği nedir? Bu seri karakterleri sizlere öğrettiğim, öğretici olarak bahsettiğim bir seridir. Mesela şu an Shen matchup'ına karşı oynuyoruz. Shen matchup'ına karşı aatrox nasıldır? Aatrox'un skill'leri en baştan nasıldır? Teker teker hepsini açıkladığım bir seri. Mesela ilk başta mesela hemen başlayalım. Aatrox'un pasifi. Aatrox'un pasifi ilk başta yirmi dört saniyeden başlar. Sonra level ile beraber gitgide cooldown'u azalır. Bir şekilde devam ediyor. Ee, Aatrox'un pasifi, hop, onu kaçırmasaydık iyiydi. Şimdi bir de pasif gelecek. Aa, cana bak. Ah. Aatrox'un pasifi adamları vurduğunuz zaman cooldown'u azalıyor. Basic Attack'la iki, Q'nun kritiği ile dört şeklinde çalışıyor. Aklınızda bulunsun gençler. Q skill ise üç, üç farklı aşamadan oluşuyor. üç farklı aşamadan oluşuyor. Oo. İyi dojladık ha. üç farklı aşamadan oluşuyor. Her bir, bir şeyin, aşamanın crit yerleri farklı. Birincisi uzun ince, ikincisi hafif orta kalın, üçüncüsü de yuvarlak bir şekilde aklınızda bulunsun. Ah, adamı az önce öldürseydik iyi olacaktı ya. Bir canı kalmıştı. Aa, şöyle bir wardlayalım. O da burayı wardladı. Şurası wardlu söyleyelim. Şimdi Shen matchup'ında Shen matchup'ından bahsetmeden hemen önce W'den de bahsedeyim. W atıyoruz. W attıktan bir buçuk saniye sonra attığımız alanın içine tekrardan karakteri çekiyor. Bu yüzden biz de gidiyoruz. Skill'lerimizi tekrardan oraya atıyoruz. W'den çıkmamasını sağlıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Q'muzu yapıyoruz. Kombodan da bahsedelim. İkinci skill'imiz E. Dash kısa atarak auto attack iptali yapabiliyoruz. Aynen şöyle. Ya da Q'muzla tamamen gidiyoruz. Q skill'imizi, ay E'mize Q skill'imizi taşımak için uğra- yapıyoruz. Aklınızda bulunsun. Wow, bu kadar da güzel kestik. Bir tık yanlış oynadı. E'yi bize atsaydı savaşabilirdi ya da flash atıp kaçabilirdi. Ben flash atacaktım ama flash atmaya gerek bile kalmadı. Shen çok kolay bir matchup değil. Hmm, üçe sıfır bir Twitch var. Bela olabilir.
Gençler, aatrox oynarken Q'nuzu sadece ileriye doğru taşımak için kullanmayın. Sadece ileriye doğru taşımak için kullanırsanız tamamen faydalanmamış olursunuz. Aklınızda bulunsun. Yani bu serideki en iyi öğretebileceğim karakterlerden biridir aatrox. O yüzden söylediklerim bana sorarsanız gayet önemli. Aatrox nasıl bir karakter? Aatrox nasıl bir karakter? Aatrox önceden late game'i çok iyi değildi ama şimdi ise late game'i fena olmayacak bir düzeyde. Çünkü ultisine birkaç güçlendirme aldı. Fena olmayacak şekilde iyi. Ee, yeni eşyalarla beraber güzel de oldu. Aslında top lane'de kuvvetsiz sayılmaz çok da fazla. O yüzden oynanabilir. Fena değil. Aslında dövüşçü karakterler o kadar kuvvetli olmasa da aatrox yine de fena değil. Şimdi Shen altı level oldu. Shen'in altı level olduğunu söyleyelim hemen bir kankilerimize. Ki a, Jungle mı geldi? Aynen. Jungle gelmiş çünkü tarama sesi geldi bana bir. Tamam. İşte adamı keseceğimi biliyordum. O yüzden çok kendimden emin bir şekilde oynadım. Oo, altı level oldu. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle bir oyun stili mi var? Şimdi gençler bu Amumu'yu kesmek için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Amumu'nun redine gidiyoruz çünkü Amumu'nun red'i çıkıyor. Şimdi Amumu'nun redine gidip Amumu'yu burada basıyoruz. Amumu belki önce bunları keser ama bilmiyorum. Base atıp sonra te teleport atacağız lane'e. Amumu gelmek istemedi. Daha fazla vakit kaybetmeden gençler base diyoruz. Hmm, İlaç sindiren alabiliriz bu, bu maçta. Ama ilaç sindiren almayacağım. Ben bu maç buna gideceğim. Sebebi ise fazla can çalacağım. Fight'ın içinde şey olsun diye. Shen bota teleport attı tahmin ettiğimiz üzere. Karşı bot lane'i kurtarmış. Kill alamayacak gibi gözüküyor. Belki bir tane alır. Problem değil, alabilir. Biz de buradan plate alırız. Amumu da yaklaşıyor bot lane'e. Biz de plate'in tadına çıkar, tadını çıkaralım. Gayet güzel. Shen hiçbir şey alamadı.
Cassiopeia buraya geldi. Oo, burada mı oynayacak? Aatrox Cassiopeia'yı yok ediyor gençler. Aklınıza bulunsun, Cassiopeia'nın hızı çok yavaş olduğu için Q yemediğiniz sürece Cassiopeia'yı kesebilirsiniz. Uf, çok da kötü atıyor skill'leri ama yani her şeyi çok kötü attı. Güzel, benim işime yarar. Şimdi orada sopaladık burayı gençler. Ee, Shen'e toplamda şu an üç level fark atmış bulunmaktayım. Shen'i biraz daha dövebiliriz. Eşyamızı bitirdik. Kuvvetliyiz. Tamam. Şimdi base zamanı. Tozunu çıkartmayalım. Hemen base atıp geliyorum. Siz de like atarsanız çok iyi olur. Beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi eşyayı bitirdik. Eşyayı bitirdiğimiz için çok rahat bir şekilde adamı kesebiliriz artık. Ama Shen'in bana saldıracağını düşünmüyorum. O yüzden kule altında bu artık bu, bu şeyden sonra kule altında adama minion kestirmemeye çalışmak bana sorarsanız yapılabilecek en iyi hareket. Ee, mid lane bize gelebilir. Karşı jungle'la beraber bize gelebilir. Mid lane S S'imiz var. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Ben mid lane'e gidebilirim. Sebebi de şu. Adamın flash'ı yok. Adamın flash'ı olmadığından dolayı mid lane'e şöyle bir uğrayacağım. Buradan böyle atlayabiliyoruz. Dive atabiliriz. <coughs> Shen de bot lane'e indi diyecektim ki tam. Ha, boşuna gelmiş olduk. Yo, boşuna değil. Böyle güzel bir arkadan sinsi bir roam ile adamı kestik. Şimdi top lane'e geri çıkıyoruz. Minion keseceğiz. Shen bota gitti. Shen'in attığı bütün ultiler çöpe gitti. Çünkü zamanında Shen'in güzel bir şekilde kafasını kopardık. Level'da çok geri. Şu an çok öndeyiz Shen'e göre. Shen kankimiz geri geldi. Şu an dört level bir fark var aramızda.
Bize girse bile şu an Shen'den bir şey olmaz ya. Kim geliyor? Amumu bot lane'de. Amumu'dan bir şey olmaz. Bir gank gelmez. Burada sürekli lane itili tutuyoruz. Karşı jungle'a arada girip onları keseceğiz. Aklınızda bulunsun. Shen'in atacağı şu an damage damage değil bize. Şey, hemen hemen Amumu'nun jungle camp'lerini kesiyoruz. Bu sefer Amumu'yu düşürüyoruz. Aşağıda olmanın ona sağlayacağı eksidir bu. Aklınızda bulunsun. Ben top lane'i bu kadar çok itebiliyorken bunu yapmazsam ayıp olur. Şimdi wave'e geri gidiyorum. Wave, wave'i alacağım. Ondan sonra red'ine gideceğim bir de. Ama Amumu zaten red'ine gidiyor. Aşağı iniyorum. Ben de buraya geliyorum.
Sabret aatrox, sabret. Özgürlük günü çok yakın.
Ee, şeye kalacağını biliyordum. Ah. Lilia hiç orada olmadığı için teleport teleport bakmadım bile. Çünkü çok gerekliliği yok. Burada Shen'e minion kestirmiyoruz. Ah, beceremedi Lilia. Burayı açmasına gerek yok. Güzel. Mid lane'imizi kesti. Şu an top lane'de yarı kaçtık.
Lol. Burada kuleyi alıyoruz. Daha devam etmiyoruz. İnhibitor açmaya gerek yok. Dakika daha on beş. Adamlar boş boşuna Cassiopeia gibi late game, Twitch gibi late game karakterleri varken gerek yok hiç bu kadar şeyi yapmaya. Ama bunun jungle artık benim. Top lane oynarken e, lane'de adamımızın kafasını sürekli koparamıyorsak gençler, yapmamız gereken şey karşı jungle'ı aşağıya giderken karşı jungle onu oyundan düşürmektir. Aklınızda bulunsun bu. E, şu an Twitch'i kesebilirim büyük ihtimalle ben. Twitch A P oynamıyor. Twitch şu an A P oynamıyor. E, Rakan'la beraber ikisini aynı anda bile kesebilirim. Ki halbuki üç bin yedi yüz para var cebimde hala. E, Twitch aşağıdan yürüyecek. Ya da yürümeyecek.
Sizi ben yargılayacağım faniler.
Hmm. Üçünü kesebilir miyim bilmiyorum gerçekten. Biraz bir şeyler deneyeceğim ya. Birazcık dene, dene, denemek istiyorum yani. Evet. Denedik ve başarılı bir sonuç aldık. Ve sur geldi. Yani A'dan Z'ye top lane'de daha ikinci eşyamı alamadım. dört buçuk K param var. Ve sur geldi. Evet gençler. Salı günleri artık A'dan Z'ye serisi geliyor. Böyle takır takır yeni eşyalarla bütün hepsini atacağım. Aklınızda bulunsun. Elmas üç elo. on iki K damage. Dakika on yedide gelmiş. on beşte gelmemiş. Affedersiniz. Ama adamlara domination yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.